Yani şey yap işte Mehmet Bey'e gençliğinde yapma da insanlara mesaj ver.
Evet. Evet. Geç, işte geçtiğimizde yapmış olduğumuz bir hatadan dolayı şu anda kurtulmaya çalışıyoruz bundan.
<laughs> Şu anda kurtulmaya çalışıyor.
Sağ olsun Sadık Bey üç üç seansta halletti ve hiç olmayacak bir şey yani.
Yani. Bir de ne kadar kötü bir mürekkeple yapılmış.
Evet.
Tükenmez kalem, dolma kalem mürekkepleriyle yapılmış. Hiç yapılmaması.
İşte günün koşullarında yani kötü seksen birde.
bin dokuz yüz seksende yaptırmıştın değil mi? seksen birde.
seksen birde evet.
Yani bundan kaç yıl oluyor? otuz, otuz yıl önce.
otuz yıl. Aha, otuz yıl önce yaptırdık.
Oh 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 oh.
Yani cezaevi koşullarında, kötü koşullarda yaptırdık ve mürekkebin de çok kötüydü.
Tabii. Cezaevi.
Yine de çok şükür çıktı yani.
Yani çıkmama gibi bir şansı yok, lüksü yok.
Sayenizde. Şansı yok, evet.
İşte insanlar sabredemiyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Yani dövmeleri sildirecekler, buraya geliyorlar. Tek seferde mucize bekliyorlar.
Olmaz, doğru söylüyorsun.
Yani bu çok zor.
Sabır. Sabır.
Şu anda da rötuşunu yapıyoruz zaten. Yani genel olarak hatlarıyla çıkmış dövme.
Evet. Çıkmış.
İşte iyileşme sürecine başladı. Tekrar yaralıyor. Kaybolsun da. Kaybolacak, kaybolacak. Evet, yazılarında onu okumuşsundur belki.
Evet.
Dünyanın en pahalı dövmeleri e, cezaevinde yapılan dövmelerdir.
Evet.
Arkadaşlarımızın yaptığı dövmelerdir.
Evet.
Bedavaya yapılan dövmelerdir.
Bedava bir çay, bir bardak çaya yaptırdık bunu.
Bir bardak çaya yapılan dövme <laughs> bu kadar olur.
Vallahi bir, bir bardak çay.
<laughs> Ya cezaevinde vakit bol.
Bol, evet.
İnsanların canı sıkılıyor. Ne yapacağını <laughs> birbirine dövme yapıyorlar, vakit geçiyor.
Hayır, artı yani şu dövmenin bu kadar beni uğraştıracağını bilsem, acaba o günü bana milyar bağışlasaydı, milyar.
O zaman hiç yaptırır mıydı? Evet.
İnan ki yaptırmazdım yani, milyar bağışlasaydı yaptırmazdım.
<laughs> Ya bir de bunu yapan kişi kendini eğitmiş orada.
Kötü. Evet.
Yani dövmeci yapmış, çıkınca cezaevinden dövmeciliğe başlamıştır.
Yani ama o yapan kişi de hep bütün vücudun her tarafı dövmeydi.
İşte dövmeci işte.
Bize yapan kişi her tarafı vücudunun yani böyle sağlam yeri yoktu.
He.
Her tarafı dövmeydi. O da herhalde tahminen sizin o taraflarda, o da yani muhacirlerdandır.
Trakyalıydı değil mi?
Trakyalı. Ha? Şükrü diye ismi, hiç unutmam onu. Çünkü ismini yaptı.
Unutulur mu bu? Seni işaretlemiş adam.
Vallahi Şükrü diye bizi resmen sabıka yaptı bize.
<laughs>
<laughs> Hiç sabıkamız yok ya. Bu bize bir sabıka oldu.
Evet. Evet.
Ama Bu sabıka yaptı sağ olsun. Sadık Bey de şu anda sabıkamızı siliyor. Yani bu bir sabıka sildirmedir.
Kesinlikle eşkal belirler bu.
Resimden, tabii resimden ziyade sadıka, şey yani sabıka sildirmedir.
Hı.
Ya bizim bu saatten sonra şeyimiz olmaz Allah'a çok şükür de yani şu
Tabii ya, doğru diyorsun. Ama gençlerin de yapmaması lazım. Yani on sekiz yaşında bir dünyadan bir haber geliyor, buraya dövme yaptırıyor.
vücudumuzdaki kötü şey gider. Evet.
Diyorum ki ya kariyerini oturtturmamışsın.
Evet.
Görünen bir yerine yaptırma bari. Affedersin, kıçına yaptır, görünmesin kardeşim.
Doğru söylüyor. <laughs>
Yani tutup koluna, eline yaptırma bunları.
Kolun, evet.
Ya yaşında on sekiz, yarın öbür gün e, şey olacaksın. E, yirmi sekiz yaşına geleceksin, o dövmeyi beğenmeyeceksin.
Hayır bir de hadi bir de bizim gibi yaptırdığın kişiyle evlenmesen ne olacak?
Evet.
Bir de o var.
Evet. Ya bize geliyorlar mesela, e, şey yapıyorlar. Sen adını söyle, diyor ki ya evleneceğim ben diyor. Sevdiğim kızın babası gördü buna. Git ben cenabet adama kız vermem <laughs> diye beni kovdu diyor.
Evet, ya doğru söylüyor. Hayır bak bizi de mesela e, biz de bunu mesela alacağız diye yaptırdık ama olmadı, nasip olmadı.
Abi kurtar beni bundan. <laughs> Ha, olmadı.
Başka evlendik. Eşini aldığım hanım rahatsızlık duyuyor.
Şimdi e, ki duymaz mı? Şey dedi bana, e, abi bunu kurtar, ne istiyorsan iste benden yapacağım dedi. Ben dedim ki oğlum sen buna bütçe ayırdın mı? Senin dedim buradan buraya döşemişsin kolunu, dört milyardan aşağı silinmez bu dedim.
Evet. <laughs> Doğru söylüyor.
Ondan sonra abi çok diyorsun, çok demiyorum. İşte baba böyle ya bunu sildirmezsem kızı vermez. Sen kızı değiştir dedim abi, o zaman para ver.
Başka bir tane al.
<laughs> Yani dövmeyi seven birini al dedim.
<laughs> Doğru, doğru söylüyorsun.
<laughs> dört milyar abi ne yapıyorsun sen dedi ya, başlık parası gibi dedi.
Ya.
<laughs>
<laughs> Yaptırırken bir şey yok ama yaptırırken para mara yok.
Kaç para verdin buna? Abi para vermedim, bir biraya yaptık.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Biz de bir çaya yaptık.
İşte ben onu diyorum. Dünyanın en pahalı dövmeleri bedavaya yapılan dövmeler.
Doğru söylüyor. Bedava yapılan, evet.
Onu ne? Yaptır onu adam gibi bir şey.
Ama işte bizim zamanımızda yoktu.
He.
Belki doğru muydu?
<laughs> Evet.
Bizim zamanımızda var mıydı böyle dövme işleri?
Yoktu yoktu canım.
Yani sen de aynı şeydensin.
He.
Aynı kuşaksın, yoktu o dönemde. Herkes mutlaka cezaevinde yaptırmıştı yani yaptıranlar. Burada ders yani.
Ya bizim askerde de